Arkadaşlar herkese merhaba, hayırlı günler diliyorum. Yeni bir günde bir Fiesta aracımız var. Aracımız sabahları geç çalışıyormuş. Müşterimiz dedi ki sabahları dedi aracımız geç çalışıyor dedi. Marşa basıyorum basıyorum dedi. İki seferde alıyor dedi. İnceledik. Enjektör geri dönüşlerden mazot kaçırıyormuş. Söktük güzelce, onları tamir ettik. Arkadaşlar bu gördüğünüz yerler enjektör yuvaları. Buralar. Güzelce temizledik buralarını. Enjektörlerimizi de söktük. Arkadaşlar bunlar da bakır pulları, taban pulları diye geçiyor. Bunları da değiştirdik güzelce. Enjektör geri dönüş orlikleri dedim. Arkadaşlar orlikler bunlar. Bu küçük orlikler. Ben bunları da değiştirdim. Komple bunların içerisinde oluyor. Gördüğünüz gibi. Bunları da değiştirdim. Bunların yanı sıra zaten biri çatlakmış. Gördüğünüz gibi bu biri çatlakmış. Mazot dibinden kaçırıyormuş. Bu diplerde değişti plastikler. Borularını da değiştirdim güzelce. Güzel mazota dayanıklı boru aldım. Onları da değiştirdim. Enjektörleri de güzelce tele tuttum, temizledim. Ama arkadaşlar tele tutarken şu uçlarına dikkat edin. Uçlarda küçük küçük sizin göremeyeceğiniz şekilde iğne uçları var. Buralardan mazot çıkıyor. Onları tele tutarken dikkat edin. Anlayacağınız pullarımızı değiştirdik. dört pul. Enjektör geri dönüş orlikleriyle ve plastiklerini değiştirdim. Hortumlarını değiştirdim. Aynı zamanda şuna da dikkat edin. Yerleri mutlaka temiz olmalı. Tabanları temiz olmazsa arkadaşlar sıkıntı olur. Ondan sonra nasıl sıkıntı olur? Şu gördüğünüz pullar oraya tam öpüşmez. Yani tam oraya basmaz. Çuf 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 diye oradan kaçırır. O da size duman vesaire, yakıt, çekiş performans düşüklüğü yapar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar enjektörlerimiz, enjektör taban pulları, geri dönüş borusu, geri dönüş orlikleri de sekmanların hemen altında. Tam şuranın içerisinde. Orlikler de bunlar. Şunlar. Bu ikisi kırıldı çıktı. Şunlar kırıldı. Ben onları komple dibiyle değiştirdim. Arkadaşlar yardımcı olabileceğim bir şey olursa yorum yapmanız yeterli. Yorumla sizi aydınlatabilirim. Fiesta'mız, e, arızamız şuydu, tekrar söylüyorum. Sabahleyin aracımız geç çalışıyordu. İki marşta çalışıyordu. Enjektör geri dönüşlerden mazot kaçırıyordu. Hortumlarından ve orliklerinden mazotu oradan geriye kaçırdığı için, yani oradan kaçırdığı için araç hava alıyordu. Mazot filtresindeki ve enjektörlerdeki mazotu oradan hava aldığı için hem kaçırıyordu hem depoya doğru mazotu geri salıyordu. Ve marşa bastığında araba çalışmamazlık yapıyordu arkadaşlar. Arızamız buydu. Aracımız Fiesta. iki bin sekiz model. Es-, eski kasalardan. Arkadaşlar hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.